Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün harika ve yararlı bir video ile birlikteyiz. Biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın son 2 yıl uygulamaya başlattığı ilk sınavlardan sonra ara tatil sistemi uygulanmaya başlandı. Peki biz bu ara tatilde ne yapacağız? Vaktimizi nasıl düzenleyeceğiz? Nelere dikkat edeceğiz ve nasıl plan kuracağız? İşte bunlar hepsi bu videoda. O zaman başlayalım. Şimdi tatilde yapılabilecek etkinlikleri ben sizin için tek tek hazırladım. Tatilde neler yapabiliriz? Bakın ben bunları tik attım çünkü bunlar çok önemli. Kitap okumalıyız. Kesinlikle kitap okumalıyız. Spor yapmalıyız. Ödev yapmalıyız. Şimdi kesin öğretmenler ara tatil var diye ödev vermiştir. İşte bu ödevleri hemen hızlı bir şekilde yapacağız ve bitireceğiz. Tak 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 diye bitecek. Spor yapmalıyız. Spor çok önemli sevgili arkadaşlar. Fizik sağlığımıza dikkat etmeliyiz sevgili arkadaşlar. Ve kitap okumalıyız. Böyle bir tatilde kesinlikle kitap okunmalı. Kitap çok yararlı olacaktır herkese, yani hepimize. Ondan sonra biz bu ara tatilde tekrar yapmalıyız. Tekrar yapmalıyız. Tekrar gerçekten çok önemli. Unutmamak için tekrar yapmalıyız. Tabii ki tatil olduğu için oyun oynamalıyız. Oyun oynamayı da ihmal etmemeliyiz. Sosyal medyaya takılmayız. Sosyal medyada takılmalıyız. Neden? Çünkü biz hepimiz sosyal medyayı özledik. Biliyorum hepiniz özlediniz. İşte sosyal medyaya aktif bir şekilde geri döneceğiz. Ama fazlasının zarar olduğunu da unutmayacağız. Favori etkinlikleri yapmalıyız. Favori etkinlikler derken mesela benim favori etkinliğim futbol diyelim. Futbol oynamayalım. Futbol maç yapmalıyım. Yani sevdiğim şeyleri yapmalıyım. Kısacası bu. Sevdiğim şeyleri yapmalıyım. Favori etkinlikten kasıt bu. Arkadaşlarımla takılmalıyım. Aynen, arkadaşlarımla takılmalıyım. Yani zihniyetimi bir boşaltayım yani ya. Ben sıkıldım okuldan ya. Sıkıldım okuldan. Bu yüzden arkadaşlarımla takılmak istiyorum. İşte bu ara tatilde böyle bir fırsatta arkadaşlarımla takılacağım ben. Ondan sonra biz bu ara tatilde keyif yapabiliriz. Keyif yapacağız zaten. Biz bu ara tatili neden aldık? Keyif yapmak için bu ara tatile gireceğiz. İşte keyif yaptık mı her şey düzelecek diyoruz. Oğlum o zaman gelelim vaktimi nasıl verimli tutarım? Şimdi arkadaşlar biz vaktimizi nasıl verimli tutarız? Plan yapmalıyız. Biz vaktimizi yararlı tutmak için, verimli tutmak için plan yapmalıyız. Önemlisi plan yapmalıyız. Bakın bu çok önemli. Böyle yıldız atacağım. Plan yapmalıyız. Ondan sonra bu olursa bu da olacak. Plana uymalıyız. O zaman bu bir 4 yıldız hak ediyor. Çünkü plan yaptığımız zaman plana uymalıyız. Gereksiz şeylerle uğraşmamalıyız. Yani zamanımızı boşa harcamamalıyız. Çünkü biz bunu verimli tutmaya çalışıyoruz. Gidip boş işlerle, gereksiz işlerle uğraşırsak olmaz sevgili arkadaşlar.
Uyuma düzenimize dikkat etmeliyiz sevgili arkadaşlar. Uyuma düzenimiz çok önemli. Mesela gidip saat 1'de 12'de uyumamalıyız. Yani nasıl alıştıysak, nasıl uyuyorsak aynen öyle uyumalıyız. Yani bozmamalıyız. Bakın bu çok önemli. Bunu bozarsak böyle gerçekten geri dönmek çok zor olacaktır hepimize diyorum ben size. Şimdi nelere dikkat etmemiz gerekir? Yani dikkat etmemiz gerekenler şunlar sevgili arkadaşlarım. Neye dikkat etmeliyiz? Gerçekten en önemlisi bakın en önemlisi diyorum, sağlığımıza. Sağlığımıza gerçekten çok dikkat etmeliyiz. Sağlığımız her şeyimiz sevgili arkadaşlar. Sağlık en güzel şey, en güzel şey sağlıktır sevgili arkadaşlar. Yani sağlıklı olmalıyız. Sağlığımıza dikkat etmeliyiz diyorum. Beslenmemize çok dikkat etmeliyiz. Abur cubur ya da gazlı içeceklerden uzak durmamız gerekiyor. O düzeni bozmamamız gerekiyor diyorum. Sonra ruhsal hallerimize dikkat etmeliyiz. Yani çok mutlu ya da çok üzgün olmamalıyız. Yani ruhsal hallerimizi dengeli ve düzgün bir şekilde tutmalıyız. Ruhsal çöküntü yaşayabiliriz ama biz bunun üstesinden de gelmeliyiz. Ya da ruhsal olarak fazla mutlu ya da şey olabiliriz ama biz bunu dengeli tutacağız ve aşırıya almayacağız. Uyuma düzenimize gerçekten dikkat etmeliyiz. Bakın verimli kullanmak için ve dikkat etmemiz gerekenler uyuma düzenimiz. Uyuma düzenimiz çok önemli sevgili arkadaşlar. Neye dikkat etmeliyiz ondan sonra? Derslerimize. Bakın derslerimize çok önemli. Bakın tam ara tatile girdik ama derslerimizi unutacağız diye bir şey yok. Derslerimiz çok önemli. Dersler olmazsa olmaz sevgili arkadaşlar. Ve sosyal ilişkilerimize dikkat etmeliyiz. Siz sosyal ilişkiler derken akrabalarımızı ziyaret etmeliyiz. Ondan sonra akrabalarımızla vakit geçirmeliyiz gibi şeylerle uğraşmalıyız sevgili arkadaşlar. Şimdi biz bunları gördük. Tamam, vaktimize nasıl verimli tutacağız, dikkat etmemiz gerekenler gibi şeyleri gördük. Şimdi biz bunlara uyacağız. Bunlar için program yapacağız. Programı nasıl yapacağız peki arkadaşlarım? Programı nasıl yapacağız? Mesela diyeceğiz ki şöyle program kuracağız. PZT diyeceğiz. Salı, çarşamba, perşembe, cuma diyeceğiz. Böyle çizgiler açacağız. Mesela pazartesi günü 9'da uyan. 9'da uyan. Kitap oku. Mesela kitap oku. Benim okuyacağım kitap diyelim ki Perili Köşk. Ömer Seyfettin'in kitabı, herkese tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel kitap sevgili arkadaşlar. Kitap okuyacağım ya da dinleneceğim. Sosyal medya oynayacağım. Mesela salı günü geldim. Salı günü Mesela antrenmanım var o gün benim. Mesela o antrenmana gideceğim, dinleneceğim, oyun oynayacağım, tekrar yapacağım. Çarşamba günü soru çözeceğim. Mesela gezim var, geziye gideceğim. Perşembe günü akrabalarıma gideceğim, tekrar yapacağım. Önemli şeylere dikkat edeceğim. Mesela arkadaşlarımla takılacağım gibi şey aktiviteleri yapmalıyız. Bunları yaptık mı hem düzenimiz oluşacak hem de bu düzene uymamız gerektiğini farkında olacağız. Şimdi herkese çok iyi bir ara tatil geçirmesini umuyorum. Herkesin bu tatilde keyifli şeyleri yapacağını düşünüyorum. Herkese iyi tatiller diyorum. Ve videoyu beğendiyseniz yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Ve abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi tatiller diyorum sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.